Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Vakıflar Genel Müdürlüğü nasıl başvuru yapacağımızı adım adım tek tek sizlerle paylaşacağım bu videoda. Başvuruya geçmeden önce arkadaşlar çok önemli hatırlatmalarım var. K Y K çıkmayanlara Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu çıkıyor. Sonuçlar açıklanırken önce K Y K açıklanacak ve otomatik olarak K Y K çıkanlara V G M bursu çıkmayacak. Gönül rahatlığıyla her ikisine de başvurabilirsin. Açıklamalarda link var. Hemen linke tıklayalım arkadaşlar. Kimlik numaramızı, adımızı, soyadımızı, doğum tarihimizi, gün ay yıl olarak baba adımızı yazalım. Onaylıyorum kutucuğunu işaretledik. Güvenlik kodumuzu düzgün bir şekilde yazalım. Büyük harflerle yazıyoruz hepsini. Yoğunluk kaynaklı sistem hatası olabilir. Bir de arkadaşlar cep telefonundan değil de bilgisayardan bağlanmanız öneriliyor. Bu giriş ekranındaki alanların tamamını doğru dolduranlar ve Türkiye'deki üniversitelerin ön lisans ve lisans programlarını en az birinde aktif öğrenci kaydı bulunanlar bu bursa başvuru yapacaklar arkadaşlar. beş bölümden oluşuyor. beş adımda başvuru yapacağız. Önce birinci adımda nüfus bilgileri bölümü var. Nüfus bilgileri otomatik geliyor. Dikkat edeceğiniz konulara geldik şimdi. Öğrenci dışında aile fert sayısı alanı var. Öğrencinin anne, baba ve kardeşlerinin toplam sayısı olup bu alan doldurulurken arkadaşlar öğrenci kendisini aile fert sayısına dahil etmeyecek. Vefat etmiş aile bireyi varsa, evli olan kardeş varsa dahil edilmeyecek. Başka ilde okuduğu ikametgahını başka yere aldıran bekar kardeşler dışında aynı evde ikamet etmeyen aile bireyleri ile aile fert sayısına dahil edilmeyecek. Bu arada evli öğrenciyseniz anne baba yerine eş, kardeş yerine çocuklarını düşünerek giriş yapacaksınız. Öğrenci dışında üniversitede okuyan kardeş sayısı alanı var. Buraya üniversitelerin örgün programlarında okuyan yirmi beş yaşını doldurmamış ve bekar kardeşlerinizin bilgisini gireceksiniz. Bu alanda kardeş ekle butonu vardır. Durum uygun olan kardeşlerinizin bilgisini ekleyeceksiniz. İlk kayıtta uzaktan eğitim olarak kaydedilmiş olanlar, açık öğretimler kardeş bilgisine eklenmeyecekler. Örgün eğitimler ekliyoruz. Kardeş ekle butonuna bastıktan sonra pencere açılıyor. Kardeşin T C kimlik numarası, ad soyad, üniversitesine girip ekle diyoruz. İkinci adımda öğrencinin aile bilgileri bölümü var arkadaşlar. Şimdi burada ek iki değerlendirme cetveline göre bu bilgiler değerlendirilecek. Ek iki değerlendirme cetveli bursun size çıkıp çıkmayacağına dair bir testtir. Bununla ilgili açıklamalara video koymuştum. Onlara bakabilirsiniz. Neler kaç puan ediyor? Puanı yüksek olanlara bu burs çıkıyordu zaten. Öğrencinin aile bilgileri kısmını da dolduruyorsunuz size uygun olanları. Tabii ki evli öğrenciler bu alanı kendilerinin ve eşlerinin aylık gelirlerine göre dolduracaklar. Aylık toplam gelir kısmına. Üçüncü adımda arkadaşlar öğrencinin okul bilgileri var. Üniversiteniz, fakülteniz, sınıf bilgilerinizi doğru giriyorsunuz bu, burada. Dediğimiz gibi yüksek lisans, doktoralar ve açık öğretimler, polis akademileri yok. Bu başvuru için geçerli değil. Okulunuz eğer burada çıkmıyorsa sistemsel hata olabilir. Vakıflar Genel Müdürlüğü ile iletişime geçirip durumu anlatabilirsiniz. Yeni eğitim yılında kaçıncı sınıfta olunacak alanı menüden seçildiğinde burada arkadaşlar yeni eğitim yılından kastedilen başvurunun yapıldığı eğitim yılı, yani bu yıl Dördüncü adımda öğrencinin başvuru ve iletişim bilgileri bölümü var. Ailenin ikamet durumu, aileniz kirada mı, kendi evinde mi? Ve öğrencinin ikamet durumu, aile yanında ya da aileden ayrı. Aileden ayrıyı seçtiğinizde ikinci bir alan ekleniyor. Detaylara gireceksiniz. Devlet yurdu, özel yurt, kira hangisi ise onu seçin. İletişim adreslerinize öğrenci şu anda nerede kalıyorsa orayı yazıyorsunuz. Telefon numaranızı, mail adresinizi en güncel haliyle yazın. Çünkü bilgilendirileceksiniz. Beşinci adımda başvuru onay bölümü var. Bilgileri kontrol edip değişiklik yapmak istediğiniz varsa değiştirirsiniz. Onayla ve başvur diyoruz. Başvuru formunuzu kaydetmek isterseniz formu açabilirsiniz. Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu ve K Y K bursu ile ilgili yeni gelişmeler olacak arkadaşlar. Yeni detaylar olacak. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Kafanızda hiçbir soru işareti kalmasın. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşçakalın.